Arkadaşlar, ben sekiz yaşındaydım. Şimdi dokuz olduk. sekiz yaşında ne öğrendiysem çok komik geldi, size anlatayım. Şimdi annenin evindeyiz. Annenin evinde bilgisayar vardı. Ondan Samet Karataş'la izlerken bir anda bilgisayar bir anda biraz kafayı yedi. Ben de televizyona geçtim. Anneannemle anneannem de yanıma geldi. Demiş ki bu Samet Karataş arkadaşımın oğlu. Bile resmini falan gösterdi. Ondan sonra güldüm. Ondan sonra o hiç anımı unutmadım. Ondan sonra bir yatağa gittim. Kafamı biraz düşündürdüm. Acaba bu Samet Karataş gelirse Samet Karataş gelirse video çekebiliriz diye düşündüm. Ve bu aklıma çok yattı. Ben de kanalımı açtığım için size anlatayım dedim. Ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz, bay bay.